Tatlılar, nohut ve sebzeler. Senin bu bayram oruç tuttuğun büyük bir yalanmış Raşi.
Yani anne ben...
Yeter Raşi.
Sanırım o huysuz kadın bana bu kilidin anahtarını vermedi. Bu eve kim girer ki zaten? Hırsız! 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 Hırsız!
Evimize nasıl girdin? Yaralanmışsın Gopi. Çok acıyor olmalı. Yarana merhem süreyim.
Olmaz. Ben bir yemin ettim. Yeminimi asla bozamam. Yine de teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.